Türkiye'ye katmış olduğu çağdaşlık, uzun dönem siyasi birçok konumda bakanlık yapan, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde insan hakları kurucusu olan, yurt dışından Türkiye'nin hak ve hukukunu korumak için çok çaba harcamış, Sağlık Bakanı olarak sigaraya karşı verdiği mücadeleyle Türkiye'nin en sevilen bakanlarından birine gidecek ilk ödülümüz. Siyaset Onur Ödülü için sevgili Bülent Akarcalı'yı sahneye davet etmek istiyoruz efendim. Alkışlarınızla Evo Holding,
Ödülü takdim etmek üzere Evrim ve Evren Yaşdağ'ı da sahneye davet ediyoruz.
sevgili Evrim ve Evren de ödülü takdim edecekler.
Bülent Bey'e ödülünü takdim edecekler. Hoş geldiniz, merhaba.
And every breath you take, and every step you make, I promise I'll be there.
Efendim gerçekten iltifat olsun diye söylemiyorum. Hele hanımlarımızın ne kadar itinalı, özenli giyimlerini gördükten sonra böyle seçkin bir topluluk önünde böylesine önemli bir ödülü almak insanı gerçekten mutlu ediyor. Tabii bu arada genç erkeklerimize de en azından hanımlar kadar kendi giyimlerine de özen göstermelerini de öneriyorum, <laughs> tavsiye ediyorum. Efendim bu arada o da bir ödül alacak ama eski dostumdur. İstanbul'un en başarılı ilçe belediye başkanı Şükrü Bey de aramızda. Onu da buradan önceden selamlamak isterim. Şimdi iki kardeşin ki babalarını uzun yıllardır müşterek dostuz, geldiği nokta aslında insanların tamamen şahsi gayretleriyle nerelere gelebileceğinin bir örneği. Türkiye'de başarmak için hiç kimsenin torpiline ihtiyacınız yok. Babanızın zenginliği de mevzu bahis değildir. Son derece mütevazi ortamdan gelip en üst zirvelere çıkabilirsiniz. Bunun için yalnız ve yalnız karar verip kararlı bir şekilde o yolda devam etmeniz gerekiyor. Şans herkese güler. Yeter ki siz çalışmanızla şans size güldüğü zaman ona hazır olun. Çoğu zaman hazır olmadığınız için burnunuzun önünden geçen şansın farkına varmazsınız. Ben bunu belirtmek istiyorum çünkü burası hakikaten Türkiye'de buranın hemen hemen tümü şahsi gayret ve başarılarıyla bir noktaya gelmiş insanlar. Dolayısıyla bunu biliyorsunuz. Ama bunu özellikle gençlerimize anlatmak gerekiyor. Geleceği onlar kuracak. Bunları da kurarken hani Mustafa Kemal'in Nutuk'ta söylediği gibi, gençliğe hitabesinde söylediği gibi hani muhtaç olduğunuz kudret damarlarınızdaki kanda mevcuttur diyor. Muhtaç oldukları kuvvet de aslında aynaya baktıkları zaman kendi şahsiyetlerindedir. Bunu belirtmek isterim. Sizlere çok teşekkür ederim. Kutlarım. Hepinize iyi günler dilerim. Sağ olun.